Arif abi bir haftadır seni izliyorum. Gerçekten dört dörtlük çalışıyorum. Benim bu civarda çok akraba var. Buraya gelirler. Sakın onlara kötü davranma. İkramda bulun. Ne isterlerse ver. Tabii ya. Ne demek? E ben kaçtım. Hadi kolay gelsin. Akrabalara iyi davran ha. Onlarla ters düşersek seninle konuşabiliriz. Gözün arkada olmasın patron. Selamünaleyküm. Kolay Osman Usta yok mu? Osman Usta mı? Ne oluyorsunuz? Sayın Sayılır abi. Oo hoş geldiniz. Ne ikram edeyim size? Ben ikram sevmem abi. Hepsinden ikişer kilo yap da çocuklar yesin. Hemen. Afiyet olsun. Borcum ne kadar ustam? Ya olur mu ya? Osman Usta'mızın yeğeni oluyorsunuz. Afiyet olsun. Sağ olasın baba. Ya unutuyordum ya. Benim ufak olan da doğum günü vardı. Bir de yaş pasta versen. Osman Usta'nın yeğeni bizim yeğenimiz. Olur mu öyle şey? Değil mi? Abi elini korka kavuşturma ya. Büyüğünden koy. Büyük mü olsun? Evet. Yeğenlerimi evet. öpüyorum. Eyvallah abim. Osman dayıma selamlar. Evet, selam. İyi Çok şükür. Bu olarak bırak. Dayısın. Ulan gidin mahalledekilere söyleyeyim de onlar da faydalansın. Osman Usta. Ben Osman Usta değilim, elemanım. Biliyorum sen değilsin ya. Osman amcam nerede? He, sen de mi yeğenisin? Tabi canım. Öz amcam da benim. Nasıl yardımcı olabilirim? Ya doldur her birinden üçer beşer tane çocuklar evde. Hemen dolduruyorum. Buyur amca oğlu. İçinde mum falan eksik değil, değil mi? Yok yok hepsini tanım Teşekkür ettiğim amcama da çok çok selam söyle. Ellerinden öperim. Sen de beni anlat ha iyi davrandığını. Olur olur anlatırım. İyi akşamlar. Aleykümselam. Aleyküm, Aleyküm selam. Sen ne oluyorsun patronun? Nasıl ne oluyorum? Osman Usta'nın akrabası değil misin? Alacaklıysan değilim. Verecek Verecekliysen akrabasıyım. Hiç aldım görünmedi ki. Hepsini verdim. O zaman yap bize de bir güzellik. Sen ne oluyorsun? Kuzenim ya. Arayayım istersen. Yo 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 ben hepsinden birer paket yaparım. Aman ha. Teşekkür ettim. Borcun ne kadar? Ne borcu kardeşim? Sen kuzeni olmuyor musun? Evet, kuzeniyim. E git o zaman. İyi, Allah razı olsun. Gidiyorum. Oh be çok şükür. Bütün memleket bunun akrabası herhalde. Aman aman iyi geçineyim de ben işimden olmuyor. Selam aleyküm emmi. ben mi? Ben Doşant'tan geldim dışarıdan aldım bunu çok güzel ya. Osman Usta? Bas Osman kim ya? Oh be bu yabancı ya. Yok emmi ben yabancı değil. Doşant'tan geliyorum ama buranın sahibi beni emmi oğlu. Ha, sana da yapayım bir pakette yabancı ülkeden gelmişsiniz olur mu ya? Nein emmi nein şundan 5-10 tane alayım Yeter bana abi. Üçüncü. Bundan da para alamadım. Merhabalar. Kusura bakmayın ya bir şey kalmadı tezgahta. Beni tanımadınız mı? Siz kimsiniz ya? Osman Usta'nın kardeşi. Niçin geldiniz? Yardıma geldim. Maşallah maşallah hepsini bitirmişsiniz. İyi tamam imalathaneye geç bulaşık falan oraları yıkayıver. Bir sürü müşteri geldi tepsiler boşaldı. Osman Usta'yı kızdırmıyor. Selamünaleyküm. Aleykümselam buyurun. Abi ben dükkan sahibiyim. Kirayı almaya geldim. Vallahi Osman Usta yok. Kira ne kadar? Vallahi dükkan da bayağı iyi. 15 bin lira artı bir tepsi baklava. Kasada o kadar para yok. Ya tamam lanet olsun sen kasada ne kadar varsa ver. Bir tepsi baklava mı da ver ben gideyim. Ya baklava yok da kasada ne varsa verin. Hmm. Sağ olasın Osman Usta'ya selamlar. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Peşin söyleyeyim hiçbir şeyimiz kalmadı. Nasıl bir şey kalmadı? Sen beni tanımadın mı? Yok. Dur ben de arıyorum. Tamam tamam arama. Osman Usta'nın neyi oluyorsun? Yan teyzesinin komşusunun oğluyum. O nasıl bir akraba bağ? Dur lan ben arayacağım. Hı? Tamam tamam birkaç bir şey kaldı. Onları da sana vereyim. Aman ha. Buyur. Bunu da yolda içersin. E poşet? Vallahi poşet moşet kalmadı. Sabahtan belli gelenlere verdim. Neyse bu seferlik elimde bunları götüreyim. Bir dahakine böyle kabul etmem ha. Hoş geldin. Hoş bulduk. Maşallah maşallah hepsini bitirmişsin. Oo sen bizi ne zannettin? İyi şu sermayeye bir bakalım. Ya kasada para yok. Senin sürekli akrabaların geldi. Hiç bitmedi maşallah. Dükkan sahibi de geldi. 15 bin lira kira dedi. Ben de bu kadar dedim. Ver hadi ver dedi. Osman Usta'yı biz çok seviyoruz dedi. Sana öyle dediler ha. Sen de bunu yedin. Vallahi ben bir tane bile yemedim. Hepsi akrabaların yedi maşallah. Üstündekini çıkar çık lan dışarı. Lan tişörtü çıkar. Vallahi yömyemi almadım. Bunu da yömye yerine alıyorum. İçeriden kızlar neredeler Osman? kızlar neredeler Osman?